Çünkü biliyorsun Rosier'i orada çok agresif bir şekilde neredeyse rakip kaleye kadar.
İlk düdük, Neftçi Bakü mücadeleye başlıyor. Gruplara giden yolda başarılar Beşiktaş diyoruz. Uzun bir topla başladı Neftçi. Valentin Rozier topla buluşuyor orada. Rozier Onur yanındaydı. Rozier çevirdi içeriye, ters vuruş. Ağlarla buluşmuyor top. Korner kullanacak Beşiktaş. Dakika 3. Rozier ile sağ kanattan etkili geldik. İçeriye gönderilen top bir kez daha Bakar'a bıraktı. Aboubakar öne açıldı. Aboubakar, Rozier'den destek var. Valentin Rozier şimdi. Rozier, top yine ona sekti. Tehlikemiz sürecek. Rozier bekledi. Şimdi pas. İçeriye gelirse top tehlike olacak. Savunma ayak koyuyor. Bir
Fernandez'in de gol alacağı anlar olacaktır.
topukla bıraktı Jetson pası. Şimdi ceza sahası içi karşı karşıya Aboubakar! Kaleye gitti top! Aboubakar atmaya devam ediyor. Arnavutluk, Azerbaycan, Türkiye fark etmiyor. Dakika 14. Vincent Aboubakar'la 1-0 önde Beşiktaş Neftçi deplasmanında. Bir yandan hakeme baktım. Aboubakar çok büyük bir kutlama yapmayınca ama gol geçerli, top ağlarda. Aboubakar atmaya devam ediyor.
Konuştuğun bütün teknik, taktik her şeyi yok sayabilecek bir tane oyuncu var bence. Bu seviyede bir tane oyuncu var bence. O
Pasta onun önüne atıldı. Shinyashiki içeride. Lebon gitmek isterken Amir Hacı Ahmetoviç geldi, orada topu almayı başarıyor. Shinyashiki'de kaldı yine top. Bir tehlike olabilir kalemizde. Zülfikarlı doğrudan Mert'i test etti orada. İki hamlede Mert Günok. İki hamlede topun kontrolünü sağlıyor. İsmail Zülfikarlı'nın şutunda Mert Günok.
Amir'in bugün en önemli görevlerinden biri bu bence. Lebon'u illaki oyuncu eksikleyecektir. İllaki bekin arkasına sızacaktır. Bu yetenekleri var.
Yuri Matias uzaklaştırıyor. Amir tekrar. Salih dokundu Gedson'a. Jetson içeriye doğru Muleka! İki de geldi bu kez Jackson Muleka. Beşiktaş korneri sonrasında Neftçi topu bir türlü uzaklaştıramadı. İçeriye çevrilen topta bitirici dokunuşu Jackson Muleka yapıyor. Beşiktaş golcüleriyle ikiyi buluyor. Önce Aboubakar, ardından Jackson Muleka.
İlk gol bir yetenekle gelmişti bana sorarsan. Burada muazzam bir zeka var. Salih harika bir pas atıyor. Harika görüyor, düşünüyor. Bir adım önde rakipten. Jason doğru yere koşuyor. Muleka da bitiriyor. Kolay bir şekilde olması gereken yerde ama bu tek pas golün oluşumunun bir numaralı sebebi. Offside'da yok gibi gözüküyor. Zoru kolay gösterdi Beşiktaş. İlk 23-24 dakikada bu kadar kolay geçmesi beklenen bir maç değildi kağıt üzerinde.
Öyle iki dokunuş var ki maçta Doruk. Önce Aboubakar'ın goldeki o dokunuş. Umut çekti içeriye doğru. Salih Uçan. Aboubakar tekrar Salih'e. Etkili geldik. Salih aradan. Muleka! Brkic. Jackson Muleka ile 3. gole çok yaklaşıyor Beşiktaş. Harika paslar yine.
İnanılmaz işler yaptı Salih. Çok pardon, araya girdim ama inanılmaz işler yaptı gerçekten Salih orada.
Salih. Aboubakar tek pas Muleka'ya. Onur Bulut'un koşusu ona doğru. Onur şimdi. Onur Bulut ceza sahası içi Onur Brkic. Onur vur.
Giriyor. Buna da bir çözümleri yok. İşler gerçekten her açıdan istediğimiz gibi gidiyor şu an için. 0.05 rakibin gol beklentisi.
Korner kullanıldı. Kafa vuruşu. Savunma tam kaleye gidecek gibiydi top. Amartey zannediyorum o kalabalıkta.
Kafa da
Tekrar bakalım. Evet, Amartey'e gelmeden Muleka vurmuş.
tam bizim açımızdan net gol gibi gözüküyordu. Son anda müdahale olmasa ki bu açı güzel.
Kaleye giden topu görüyorduk.
Bence bu topun çıkarı yoktu kaleci tarafından.
Yalnızca bir dakikalık duraklama işaret edildi. Hacı Ahmetoviç. O bir dakikanın da artık sonuna yaklaşıyoruz. Ve hakem ilk yarı Daniel Amartey. Hacı Ahmetoviç'ten Onur'a. Onur indirdi ama ayak koyan Caber orada. Lebon. Lebon ceza sahası içerisinde. Lebon çaprazdan çevirdi. Savunma yine müdahaleyi yapıyoruz. Hacı Ahmetoviç fazla mesai veriyor savunma kısmında, özellikle işin ikinci yarının başında.
Rozi, Amartey ve Salih'in de
Orta geldi. Arka tarafta bir kafa vuruşu. Çizgiden aldı Rozier. Takımın en kısalarından Rozier takip etti. Çizgiden çıkardı kafayla. Vuruşunda işte bu kafa çizgide aldı Rozier.
hem orta sahadaki bir defansif öncelikli oyuncu hücuma döndü yapılan değişiklikte. Hem iki bek.
Topu aldı. Yine ataktayız. Onur Bulut. Elle oynama beklentisi var. Onur araya girmeye çalıştı. Brkic dengesiz. Muleka oyun sürdü. Kale boş. Muleka üstten out. Yanında Aboubakar var. Jackson Muleka kaleciyi yerde görünce vurmayı seçti ama çerçeveyi tutmuyor. İlginç bir pozisyon. Elle oynama beklentisi var. Onur yerde, Brkic yerde. Kale boştu. Üçü bulamıyoruz. Yeniden bakacağız. İşte bu top savunma arkasına sekti. Brkic Onur dokunmadan dengesini kaybetmiş.
Saif.
Ki şu an onu yapıyoruz.
Jetson. Çok tempolu bir baskı Yuri. Kofi. Gedson'da kaldı top. Gedson Fernandes. Jetson sürükleyemedi, baskı sürüyor. Vuruş ve gol! Harika performansa bu gol çok yakıştı. Baskı Gedson'la başladı. Gol Salih Uçan'la geldi. 3-0'ın kıyısından döndük döndük. En sonunda üçüncüyü buluyoruz. Salih Uçan.
Hakkını verin Gedson'un başından sonuna kadar ısrar etti ve o ısrarla Muleka'nın da yardımıyla o topu kazandırdı. Ama Salih gerçekten uçuyor artık. Yani bu ilk yarının yanına bir tane de gol sıkıştırıyor. Bir gol, bir asist, bir ön asist. Harika bir saati geride bırakıyor Salih.
Gedson'un baskısının başladığı yer. Sonrasında aldı da o topu. Kaybedecek gibi oldu. Kofi'nin pas hatası. O pas asist oluyor Salih. Asist. 3-0. Ervin Kofi'den büyük hata. 3-0'ı buluyoruz. Ve şimdi değişiklik olacak. Umut Meraş
Tam
kenara geldi. Onana oyuna girecek, uzaklaştırıyor. Kazanıyoruz yine bir pas hatası Onana'dan. Olanare. Aaron Olanare pası Ozobic'in uzağına düştü ama artıyor da Ozobic kurtardı topu içeriye. Labon attı. Labon attı. Neredeyse
maçta topu dışarı da atabilirdi.
Onana'nın hatasıyla başladı. Sonrasında çalım.
İkisi de ilk hamlede almaya çalıştı. İlk başta Amartey, sonra Koli. Burada da korneri beklemiş. Daha doğrusu out'u beklemiş Amartey.
Yine baskı var Mert. Uçak gibi gözüküyor. Beşiktaş barajının önünde iki Neftçili, yanlarında Gedson Fernandes. Emin Mahmudov geldi. Emin Mahmudov direkten döndü. Emin Mahmudov. Friki direğe takılıyor. Ucuz kurtulduk bu frikikten. Barajı geçti, direğe geçemedi Emin Mahmudov.
Sürmemiz lazım. Belki buralarda bir hamle işimizi kolaylaştırabilir ama bu da genelde bugün özelinde Beşiktaş'ın sorunlarından biri.
Free kick pozisyonu tekrar tekrar farklı açılardan ekranlarınızda. Bir hamle yapacak. Olanare. Olanare Lebon'a bıraktı. Lebon çaprazda. Lebon içeriye çevirdi, çizgiden çıktı. Kale ağzından çıkartıyoruz bu kez de topu. Deneyecek, Hacıyev'e takıldı. Şimdi gol şansı olabilir. Bırkıçiler'de 3'e 2 geldik. Semih doğrudan kaleyi düşündü. Az farkla dışarıya. Rebic iki elini açtı. Semih'e kızıyor. Neden ver? Neftçi Arena'da avantajlı skoru almak üzereyiz. 4'ü 5'i bulabilirdik belki. Olmadı. Son düdük. Neftçi 1, Beşiktaş 3. İstanbul'a avantajlı skorla dönmeyi başarıyor.